Herkese merhabalar. Yine çok kullanışlı bir çantayla karşınızdayım. İthal bir model. Hemen böyle telefon çantası olarak getirdim ben bunu ama yine de minik bir cüzdanınızı, telefonunuzu ve birçok ürününüzü, hatta küçücük suyunuzu bile koyabilirsiniz. Bu şekilde kullanışlı bir çanta. Bakın birinci bölme, yine ikinci bölme. Onun haricinde yine iki adet ayrı ayrı bölmesi. O kadar güzel bir çanta ki su geçirmiyor kesinlikle. Hem şık duruyor hem spor duruyor. Turuncu rengine de bayıldım açıkçası. Bakın benim üzerimdeki mavide bile turuncuyu nasıl gösteriyor kendini. Model harika. Taban alanı geniştir. Bakın taban alanı oldukça geniştir. Dediğim gibi rahatlıkla eşyalarınızı sığdırabilirsiniz. Hemen telefon çantası da getirdik ama çok işinize yarayacaktır. Renklerini de göstermek istiyorum çabucak sizlere. Çok güzel bir petrol mavisi bakın hanımlar. Şöyle küçücük. Onun haricinde yine güzel bir vizon rengi. Tam yaz renkleri. Kışın da kullanabilirsiniz. Yine grimiz. Mavi. Müthiş. Şu maviden asla vazgeçemiyorum. Gerçekten müthiş bir çanta. Yani desen. Yine güzel bir bordo. Bakın bordonun güzelliğine. Yine şöyle desenlim. Hatta desenlimden 2 adet getirmişim hanımlar. İsteyenlere. Müthiş çantalar. Gerçekten o kadar kullanışlı ki, o kadar rahat çantalar ki. Yani seyahatlerinizde ve yolculuklarınızda müthiş kurtarıcı. Müthiş. Şu anki fiyatları kargo dahil 1000 lira. Duydunuz. Kargo dahil 1000 lira. İthal ürünlerdir. Asla su geçirmezler. Kaliteleri harika. Yumuşak ve hafiftir üstelik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.